Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde iki grup arasında sokak ortasında çıkan kavgada silah ve sopa kullanıldı.
Olay Eyyübiye ilçesine bağlı Eyüp Peygamber Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre henüz de öğrenilemeyen bir sebepten dolayı iki grup arasında tartışma çıktı.
Video çek, video çek.
Tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Sokak ortasında kavgaya karışan taraflar silah ve sopalar kullandı.
Video çek, video çek.
Kavga bir vatandaşın cep telefonu ile kaydedildi. Görüntülerde iki grup arasında çıkan kavgada silah ve sopaların kullanıldığı ve çevredeki vatandaşların kavganın büyümemesi için araya girdiği görüldü.
Video çek, video çek.